Anne, anne, abla, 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 anne, anne, abla, duyun beni hadi. Anne, anne, abla, duymuyor musunuz beni? Abla, abla, anne.
Mira? Mira ne oldu sana? Anne, anne kalk.
Ne oluyor ya?
Anne Mira bağlı.
Ya abla sabahtan beri size bağırıyorum, duymuyorsunuz beni ya.
Mira dur, anne bağlamış Mira'yı.
Geldik Mira, geldik. Aç aç aç.
Aç.
Mira.
Sabahtan beri burada mısın? Nasıl sabahtan beri buradasın?
Evet.
Bize sesleniyorsun. Biz hiçbir şey duymadık.
Duymadık, uyuyorduk biz ya.
Size ne yaptı? Bir şey mi yaptı size?
Ne bileyim ben, uykuya dalmışız.
Bilmiyoruz ki. Uykuya dalmışız. Nerede o? Gitti mi Tung Tung?
Bilmiyorum, galiba burada.
Burada mı?
Nasıl burada?
Sol tarafta galiba.
Nereden biliyorsun?
Ağlama sesleri geliyor abla.
Anne sana da geldi mi?
Biraz gel, birisi ağlıyor. Tung tung mu bu?
Evet.
Değil mi?
Buradan mı geliyor?
Bakalım Eylül dur.
Anne.
Eylül bakalım hadi.
Tamam bakalım.
Orada mı? Baksana. Evet Eylül, evet oradan geliyor ses.
Anne burada. Ne yapacağız? Ama ağlıyor. Neden ağlıyor acaba?
Bilmiyorum, balerina capuchino diye diye ağlıyordu hep.
Balerina Cappuccino.
Her zaman mı?
Evet.
Acaba neden balerina capuchino kim ya? Sen biliyor musun?
Bilmiyorum, hep onu sayıklıyor ama.
Acaba gidip konuşsak mı korkmuyorsak ya?
Ya ben biraz korkuyorum.
Korkuyor musunuz?
Korksak da konuşacağız yoksa başka türlü
Bence de.
Ama ağlıyor yani.
öğrenemeyiz.
Ağlayan birine yani yardım etmemiz gerekir.
Bence gidelim, hadi gidelim Eylül.
Bence de.
Gidelim mi?
Tamam, tamam.
Gidelim gidelim hadi. Eylül Mira bir dikkat edin tamam mı? Dikkat edin bak Mira dikkat et.
Merhaba Tung Tung.
Merhaba Tung Tung.
Merhaba.
Ağladığını duyduk da senden biraz korkuyoruz ama neden ağlıyorsun acaba?
Evet neden ağlıyorsun Tung Tung?
Ya hemen şey yapma. Konuşabiliriz istersen, bize anlatabilirsin. Biz kötü insanlar değiliz. Tamam gel hadi. Gel.
Gel. Hadi gel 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 biz.
Hadi oturalım şuraya, anlat bize.
Eylül buraya oturalım.
Gel. Gel bak buraya oturabilirsin.
Abla ben korkuyorum.
Tamam, tamam.
Ben korkuyorum.
Bize bir şey yapma ama, tamam mı? Biz sadece tamam sana yardım edeceğiz.
Otur kızlar otur. Tamam gel buraya.
Cappuccino.
Cappuccino diyor Eylül, duydun mu? Mira evet dediğin doğruymuş.
Ya tamam, Cappuccino kim? Bize onu anlatır mısın?
Peki size her şeyi anlatacağım.
Cappuccino kim acaba ya? Cappuccino.
Bundan yıllar yıllar önce biz balerinayla sevgiliydik.
Sonra onunla beraber gitti. Ama bence zorla gitti. Sevmiyordu onu. Beni seviyordu.
Bence de seni seviyor. O onu kaçırmış. Anne, Mira bir şeyler yapmalıyız.
Bence bir plan kurmalıyız.
Balerina Cappuccino'yu bulmalıyız.
Acaba nereye kaçırdı ama nereden bulacağız?
Tung Tung, senin bir fikrin var mı? Balerina Cappuccino'yu nereye götürmüş olabilir?
Ben bugüne kadar sayısız evlere girdim. Her yerde onu aradım. Ama hiçbir yerde bulamadım.
En son buraya geldin demek. Öyle mi? O yüzden mi bizim evimize geldin?
Evet, sopa kimdeyse belki cappuccino oradadır diye sobamı takip ettim.
Sopa bizim evimizdeydi, evet.
Evet, buradaydı.
Balerina Cappuccino nerede olabilir ki? O zaman bir plan yapalım. Tralalero Tralala'yı en son gören kişiye falan bakalım.
Bence de.
Arayalım her yerde onları.
Bence de Eylül, arayalım ama önce plan yapmamız lazım.
Tamam o zaman plan yapmak için hadi oturalım.
Tamam mı? Aynen. Evet.
Gelin.
Hadi gidelim.
Şimdi Tung Tung, sen balerina ile beraberdin değil mi? Balerina ile beraberken Tralala bir anda geliyor ve balerinayı alıyor. Ama balerinayı nasıl bir anda alabiliyor? Sen neden hiçbir şey yapmıyorsun? Hangi evlere gitmiş olabilir? En son neredeydiniz? Bu taraflarda mıydınız?
Evet.
Tamam. Buradaki yollarda iki tane patika var kızlar.
Ha.
Hangisine gitmiş olabilirler acaba? Ya sağ taraftaki patikaya gittiler ya da sol taraftaki patikaya gittiler. Ama hangisi acaba ya? Sen Tralalero Tralala'nın evini biliyor musun?
Hayır, her yerde olabilir. Havuzlarda olabilir. Denizde olabilir. Her yerde olabilir.
Ne tarafa gittiler acaba ya?
Ya of ya, ben böyle aşk için acı çekenlere çok üzülüyorum biliyor musun Eylül?
Ben de çok üzülüyorum ya.
Bence suya gitmiştir ya. Havuz falan olmaz mı?
Bence de suya gitmiş çünkü o bir balina değil mi?
Evet, o bir balina.
Evet, kesinlikle suya gitmiştir Eylül. Karada çok fazla duramaz.
Ne balinası, köpek balığı o.
Ama sadece sağ taraftaki patikada var deniz.
Tamam işte.
Sol tarafta yok. O zaman sol tarafta değiller.
Evet. Tamam, bunu çözdük.
Bence de.
Tamam, planımız o zaman sağ taraftaki patikaya gideceğiz.
Çok iyi oldu. Aynen. Tung tung, evet sen bize çok iyi yardımcı oldun Tung tung.
Tung tung. Tamam.
O bir köpek balığı yalnız.
Ben dedim.
Aa, köpek balığı. Bak doğru yerdeyiz ama köpek balıkları daha tehlikelidir. Keskin keskin dişleri vardır.
Evet.
O yüzden Eylül çok dikkatli olmamız lazım.
Ne yapmalıyız?
Aa,
Ne yapmalıyız?
bence burada bir ipucu daha.
Bize en yakın deniz veya havuz.
Havuz da değildir o bence. Denizdedir.
Denizdedir kesinlikle. Evet. Büyük.
Cappuccino ne yaptı acaba ya? Bence biz ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım Eylül?
Sağ taraftaki patikaya hep beraber gidelim ve arayalım onları.
Bence de.
Tamam.
Tung Tung ne dersin? Bizimle var mısın?
Evet, hadi gidelim.
Hadi üzülme daha fazla, gidiyoruz.
Bence de üzülme ya.
Hadi kalkın.